Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sm23 ile beraberiz ve bugün sizin için çok güzel bir bilgi vereceğim. Ama öncesinde birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Etkinliklerimizi vesaire kaçırmamak için Discord grubumuza gelmeyi unutmayın. Discord'un linki açıklama kısmında var. Artı en önemlisi Telegram'da bu bilgileri, bu videolarda yaptığım birçok bilgiyi orada paylaşıyoruz. Hem erkenden haberdar olursunuz, hem gelecek videolarla ilgili spoiler vesaire görüyorsunuz. Hem orada bir sonraki yapacağım videolarla işte konseptlerle ilgili vesaire anketler yapıyorum. Kanal üzerinde de anketlerle etkiniz oluyor. Bu yüzden Telegram'a da gelmeyi unutmayın. Onun da linki açıklama kısmında var arkadaşlar. Öncelikle şu an bu beta'nın APK'sını söyleyeceğim size. Nasıl kuracaksınız, nasıl indireceksiniz onları da anlatacağım ama şimdi yine şu mevzu var. Bazılarında oldu, bazılarında olmadı. Denedik. Denedikten sonra bunu sizinle paylaşıyoruz. Muhtemelen yine cihaz uyumluluk sorunu devam ediyor. Cihazı uyumlu olmayanlar yine APK'da olsa indiremiyor. Uyumlu olanlar ise beta erkenden erişebiliyor. Beta'nın APK'sını sizlerle paylaşmış olabiliyoruz. Tam sürüm çıktığında da yine indirme ile ilgili bir sıkıntı yaşarsanız onun da yine aynı çözümünü yapmaya çalışacaklar. Bu yüzden linki şöyle açıklama kısmına bırakıyorum videonun. Nasıl yapacağınızı, beta'yı nasıl indireceğinizi Fatih kardeşim anlattı. Fatih'in kanalıdır. Abone olmayı da unutmayın. Discord ve Telegram grubumuzun moderatörü bizimle beraber emek vermiş Fatih'in kanalıdır. Ona da abone olursanız sevinirim. Artı şöyle bir şey var arkadaşlar. Oyunun tam sürümü de zaten yaklaşık bir hafta 10 gün sonra çıkacak. 15 ile 21 Eylül arasında çıkacağını biliyoruz oyunun. Beklemedeyiz, pusudayız ama şu bir hafta kala ben bir betayı da deneyeyim diyen arkadaşlar hemen linke koşsunlar. O linkten indirip APK'sını kurup oyunun betasını test edebilirler. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.